Mekan içinde çatışıyorlar. Bak ya. Bak ya. Oradan bana sıkıyor ya. Sen var ya varsın ya.
Ananı sik.
Alıyor.
Aman yanlış yapalım.
Duymasan. Okey.
Ananı satayım. Ananı satayım.
Uy.
Oğlum son saniye duydum.
Tertemiz.
Abi bekle.
Gördüm.
Tamam. Geçti bunu.
Orta geliyor adam.
Ya bu ne yapıyor? Lan ne yapıyor? Bu ne yapıyor oğlum? Hastalıklı mı bu?
Abi bu nasıl bir oyuncu ya? Çok iyi atlamış.
Aa, önden.
Uy.
Var bir daha var.
Uy.
Ramel. Burada bir tane var.
O benim oğlum, benim o.
Allah Allah.
Bu kadar size.
Abi çok güzel oynadı adam.
Evet arkadaşlar, daha demin izlediniz ee, uzak fight, işte yakın fight, bir v dörtler, bir v üçler falan filan, hani o tarz videoları ben kısa kısa aldım videoları. Size seri bir şekilde izletmek için, hani yakın uzak fark etmeksizin daha kafanızda otursun diye böyle bir şey yaptım. Şimdi e, normal oyuna da girdik. Hani burada pek bir şey yapmamın da anlamı yok. Burada çok fazla bir olay olmasın. Ben yürürken atıyorum, fark ettiniz mi? Yani hassasiyetlerim iyi. Benim buraya girme amacım size burada hassasiyetleri göstermek. Şimdi ilk önce e, tablette iPad dokuz kullanıyorum. Buton, butonum bu şekilde. Plan bir. Tamam. İşte e, buton kodu bu. Buton kodunu bu şekilde ayarlamak isteyenler buton kodundan bu şekilde yapabilirler. Siz durdurup alabilirsiniz oradan. Şimdi buradan çıkalım. Şimdi <coughs> hassasiyete geleceğim. Ee, hassasiyet, bulut yönetimi, bulutta paylaş. Hassasiyetimiz de bu arkadaşlar. Buradan alıp hassasiyeti yapabilirsiniz. Buradan durdurursunuz siz. Ben yine de şöyle göstereyim. Lens. Lens bu arkadaşlar. Yine buradan durdurup alabilirsiniz. Bu da jiroskop ayarımız arkadaşlar. Yine buradan durdurup alabilirsiniz bu şekilde. Dediğim gibi tabletim iPad dokuz. Ee, yani bu bütün hassasiyetler oraya. Buton kontrolü tabii ki de hepsine uymaz. Ee, ama hassasiyet kontrolünüz telefona da çok uyarlıdır. Şimdi arkadaşlar buton ve e, şeyleri de gösterdim. Hassasiyetler bütün her şeye uyar abi. Her şeye uydurabilirsin bunu. Ama butonu tabii ki de uyduramazsın. Tabletin olması gerekiyor. Ee, buton sadece tablet için. Artık biliyorsunuz dediğim gibi iPad'de gelecek. Bunlar bayağı hani sağdan soldan her yerden biraz biraz alınmış şeyler, hassasiyetler. O yüzden hassasiyetlerim çok iyi. Hani bu severek kullanıyorum ben de. Ben normalden bilgisayardan oynadım ama hiç zorluk çekmeden bu şekilde oynamaya devam ediyorum bunlar. Siz de denerseniz, eğer ki hoşunuza da giderse yorumlara da gelmeyi unutmayın. Bakın bir beğeni çok zor bir şey değil. Bir abone olmak da çok zor bir şey değil. Sizin için burada içerikler paylaşıyoruz. Rica ediyorum biraz e, siz de özverili olursanız bizim gibi, bize daha yüksekte taşımak isterseniz Şu beğeniyi atlamayalım. Yorumlara da atlamayalım arkadaşlar. Kanala abone değilsek de abone olalım. Sizin için yapabileceklerim daha ne varsa her şeyi yapmaya hazırım. Şimdiden hani hayırlı uğurlu olsun diyeyim yani sizin için. Çünkü çoğu arkadaşımın işine yarayacağını düşündüğüm için böyle konuşuyorum. Hani diyecek çok bir şey söz yok. Her şey sizin için. Siz de benim için bir şeyler yaparsanız çok memnun olurum. Hoşçakalın.